Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Eylül 2022'de boğaları neler bekliyor?
Vallahi sevgili biliyor. Boğa burçları içinde ilginç bir süreç başlıyor. Uranüs'ün Boğa burcunda olması onların hayatlarında uzun zamandan beri karma karışık süreçlere sebebiyet verdi ve hayatlarında büyük yenilikler getirdi. Satürn'ün Kova burcundaki etkisi boğaları biraz zorladı. Aile, ev yaşamı, bunlarla ilgili konularda sıkıntılar yaratırken bazılarının kariyerleri değişti. Şimdi 17 ayın 10'undan itibaren oluşacak olan dolunay kuvvetli bir dolunay ve Boğa burcuna iyi gelecek. Sosyal yaşam, arkadaşlar, dostlar, kalabalıklar içinde kendilerini çok daha rahatlıkla ifade ederken kendilerini daha güvende ve emin hissedecekleri bir sürece giriyorlar. Neden? Baktığımızda Venüs'ün güçlü bir şekilde Başak Burcu'na doğru girdiğini görüyoruz. Venüs'ün Başak Burcu'ndaki hareketi onlara faydalı olacak. Yönetici gezegenleri Venüs aslında Başak'ta çok güçlü olmasa bile Boğa Burcu'na olumlu bir pozisyonda. İkisi de toprak grubunda olduğu için ve Boğa Burcu'na biraz ekonomik, biraz sosyal anlamda fayda getirecektir. Venüs çünkü Başak aslında fayda sağlamak, analiz etmek, sentezlemek, aşkta mantık, aşkta her zaman için akılcılık anlamına gelir. Ve Boğanın o tutkulu yönüyle Venüs'ün akılcı yönünün birleşmesi aslında Boğa burcuna bu ay itibariyle olumlu gelecek. Ayın 10'u ile 17'si arasında bazı boğalar aşk ilişkileriyle ilgili bir sıkıntıları, bir problemleri varsa bu sıkıntının ve problemin nereden karşılarına geldiğini görecekler. Bazıları ise yeni tanışmalarla karşı karşıya gelecekler. Bir kısım boğa burçları için yeni ilişkiler, yeni birliklerinde başlayacağı bir ay olacak bu ay. Onlar için çok da önemli diyebiliyorum. Sosyal yaşamda bir hareketlilik var tabii ki. Sosyal yaşamda hareketlilik, daha özel insanlarla karşılaşmak, görüşmek, ayın 10'u, 17'si, 26'sı daha VIP denilecek kimliklerle de karşı karşıya kalmak bir kısım boğalar için söz konusu olacak. Tabii ki Satürn'ü unutmamamız lazım. Satürn ile yönetici gezegenimiz Venüs arasındaki pozisyonlar geçtiğimiz ay çok iyi değildi. Bu sebepten dolayı yeterince hayatta, iş ve kariyer hayatında değer göremediniz. Bazılarınız ilişkilerinizle ilgili sorunlar yaşamaya başladınız. Bunun biraz daha düzelmeye başladı. Biraz daha olumlu ve daha etken bir konuma geldiği bir pozisyona giriyorsunuz. Saygılarımızla sevgiler.